Koronavirüsle mücadelenin neferlerinden bir doktorun öyküsü şimdi ekranlarınıza gelecek. Doktor Sarper Yılmaz daha önce Suriye sınırında ve çatışma bölgelerinde görev yaptı. Yeni görev yeri İstanbul'daki bir pandemi hastanesi. Virüs bulaştırma korkusuyla ailesinden ve oğlundan uzak kalan Sarper Yılmaz, 2 ay sonra oğlunu gördüğü anda kendisini tanımadığını anlatıyor. Sarper Yılmaz'ın virüsle mücadele mesaisini Kübra Demir'in haberi Özcan Öztürk'ün görüntüleriyle izleyeceğiz.
Korkma teyze, biz burada yanındayız, tamam mı? Tamam, sağ olasın. Nefesin mi daralıyor? Derin derin alıyorsun teyze.
Onlarla temastan hiç çekinmiyoruz. Bir pandemi döneminde mesleğimi daha çok seveceğimi söyleseler kesinlikle inanmazdım.
Doktor Sarper Yılmaz, pandemi döneminin kahramanı olan on binlerce sağlık personelinden biri. En zor zamanlarda Suriye sınırındaydı.
Orada düşman belliydi belki ama burada düşman belki de en yakınımız.
Şimdi İstanbul'da çalışıyor ve dediği gibi bu seferki düşman çok farklı.
Nefes almakta zorlandığımız bir süreç yaşıyoruz.
Acil tıp uzmanı Doktor Sarper Yılmaz, koronavirüsle mücadelenin merkezlerinden birinde görev yapıyor.
Kartal Doktor Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi İstanbul'da koronavirüsle mücadelenin en ön saflarında yer alan hastanelerden biri oldu. Günde ortalama 1200 kişi Covid şüphesiyle hastanenin acil servisine başvurdu. Şu an içerisinde bulunduğumuz acil servis kişilerin tanısının ve tedavisinin yapıldığı ilk nokta. Peki ama bir doktor için acil serviste 24 saat nasıl geçiyor?
Doktor Sarper Yılmaz, salgın günlerindeki zorlu mesaisini Habertürk ekibine anlattı.
Şu anda ilk başta başladığımız yerde değiliz. Artık tecrübeliyiz. Ve 24 saatlik shift süreçlerimizde bu virüs yüküyle her saat karşı karşıyayız. Ekip arkadaşlarımızdan bir tane acil tıp uzmanı arkadaşımız Covid pozitifti. 3 tane acil tıp asistanı arkadaşımız da çıktı.
Doktor Sarper Yılmaz, koronavirüsle mücadelenin en zor yönlerinden birinin hazırlık ve hastaya virüs bulaştığını açıkladıkları an olduğunu anlatıyor.
Hastada moralmen çok büyük bir kayıp oluyor. En zor aşaması hazırlık aşaması çünkü birkaç kat giyinmekteyiz. Yardımcı olabilir misin? Giyinme süresi biraz uzun sürüyor. Hastaların tedaviye sürecine, tedaviye direnciyle karşı karşıya kalıyoruz. Onlarla temastan hiç çekinmiyoruz.
Korkma teyze, biz burada yanındayız, tamam mı? Tamam, sağ olasın.
Daha önce Suriye sınırındaki çatışma bölgelerinde görev yapan Doktor Yılmaz, bir yıldır İstanbul'da.
Çobanbey'de, Kilis sınırında çalıştık, Suriye sınırında çalıştık. İkinci görevim Urfa'da bir sınır karakolunda oldu. Sınır karakolunda direkt sınırın hemen dibinde bir görevimiz vardı. Ben Urfa'da çalıştığım zaman da süreçte bir tane acil tıp uzmanımız gazi oldu. Zor süreçlerdi.
Ancak Doktor Sarper Yılmaz'a göre Virüsle mücadelenin zorlukları çok daha farklı.
Orada düşman belliydi belki ama burada düşman belki de en yakınımız. Ama orada bir şey olursa bana olacak düşüncesi vardı. Evet, bana da bir enfeksiyon olabilir ama ben bunu evdeki yakınlarıma, yaşlarıma, çocuğuma bulaştırabilme ihtimaline sahibim.
Doktor Yılmaz bu yüzden 2 yaşındaki oğlu ve eşinden farklı bir evde yaşıyor ve elbette bunun da onun için bazı sonuçları var.
Karşılaştığımız zaman şey oldu hani, annesi dedi ki bu senin baban. Annesini, anneannesini, dedesini ayırabiliyorken babasına sadece bir durup kalıyor, baba mı bu diyerek.
Pandemi süreci ne zaman bitecek bilinmez ama Sarper Yılmaz'ın biteceği günler için bir hayali var.
Bizim öyle eve gidip televizyon izlemek, dizi izlemek gibi bir dünyamız yok. Bizim eve gidip tamamen, yani kendi evlerimizi tamamen bilgi işlem merkezlerimize dönüştürdük. Dünyadaki bu dinamik süreci yakalamak zorundayız. O yüzden bir gün bu pandemi biterse herhalde ufak bir tatile ihtiyacımız olacaktır diye düşünüyorum.